Bizler Anavatan Ankara İl Yönetimi, Yönetimi olarak büyük bir gayret ve hevesle Genel Başkanımızın izinde seçime hazırlanmaktayız. Anavatan Türkiye'nin umudu olmaya gelmektedir. Anadolu'nun yiğit evladı Sayın Genel Başkanımız İbrahim Çelebi'nin Atatürk'ün izinde, imanın ve inancının ışığında Türk ve Müslüman kimliğine sahip çıkan ve tüm Türkiye'yi kucaklayan misyonu yolumuzdur, ışığımızdır. Genel Başkan.
Vatan Partisi'nin kuruluş ilkeleriyle herkesi bağrına basan, hiç kimseyi ötekileştirmeden bir araya getirip memleket sevdasıyla, çağdaş bir Türkiye yaratma hevesiyle insanları bir araya toplama, yeniden birleştirme ve ülkemize kurucu genel başkanımızın ifadeleriyle yeniden çağ atlatma azmiyle mücadelemize Sayın Genel Başkanımızın İbrahim Çelebi Bey'in önderliğinde devam ediyoruz. Biz Anavatan Partililer olarak zoru başarmayı severiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Anavatan Partisi Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'yi kürsüye davet ediyorum.
iki bin yirmi üç seçimlerinin Ankara'mıza, partimize ve aziz ve necip milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Biz de devletin yönetildiği masada, devletin yönetiminde söz sahibi olmak istiyoruz. Ne kimseden çekincemiz var, ne de kimseden korkumuz. Yolsuzluğa bulaşmış kendi bakanının dokunulmazlığını kaldırıp Yüce Divan'a gönderen tek parti. Biz kırk yıllık bir partiyiz.
Biz marjinal dinci bir parti de değiliz. Marjinal etnik bir parti de değiliz. Biz sahillerin partisi de değiliz. O bölgenin bu bölgenin partisi de değiliz. Türkiye'nin tamamını kucaklayabilmiş, Türkiye'nin tüm siyasi eğilimlerini aynı çatı altında birleştirmiş ender partilerden biriyiz. Biz Kennedy Caddesi'nde bir dairede kurulduk arkadaşlar. Bir dairede kurulduk. Yani mekanların önemi yok. İçinde kaliteli, imanlı, inançlı insanlar yoksa isterseniz Çin Seddi'nin içerisinde olun. Eleştirenler dahi Anavatan'ın o dönemini Türkiye'nin çağ atlatma dönemi olarak değerlendiriyorlar. Bizi seksen üçte yok sayanlara gerekli cevabı o zaman verdik. Bugün de bizi yok sayanlara da iki bin yirmi üç seçimlerinde de cevabı vermek boynumuzun borcu. Zor anında terk edip gitmiş arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz Hazreti Mevlana düsturuyla kurulmuş bir partiyiz. Ellerimi açıyorum. Hepinizi tekrar Anavatan Partisi'ndeki yuvalarınıza davet ediyorum. Birlikte Anavatan Partisi'ni sizlere, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Anavatan Partisi Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'ye ağzına, yüreğine, emeğine sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.